Kanlı darbe girişimi sırasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Marmaris'te kaldığı otele saldırı düzenleyen askerlerden on biri daha yakalandı. Yakalanan askerler arasında saldırıyı komuta ettiği sanılan Binbaşı Şükrü Seymen'in de bulunduğu sanılıyor. on beş Temmuz'dan beri darbe girişimiyle ilgili düzenlenen operasyonlarda yaklaşık beş bin asker, toplam on iki binden fazla kişi tutuklandı. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yeni bir yapılanmaya gidileceğini duyurdu. Yeni düzenleme kapsamında kuvvet komutanları Milli Savunma Bakanı'na bağlanacak.
Şimdi bu son çıkaracağımız paketle birlikte e, silahlı kuvvetlerimiz çok daha güçlü bir hale gelecek. Tabii kuvvet komutanlıklarının hepsi Milli Savunma Bakanımıza bağlanacak. Bakanlığa değil, Milli Savunma Bakanımıza kuvvet komutanlarımız bağlanacak.
Ankara askeri darbe girişiminin arkasında gördüğü Fethullah Gülen cemaatini FETÖ adıyla terör örgütü olarak tanımlıyor. Gülen sempatizanlarını devlet içinde örgütlenmeye teşvik ederek paralel bir devlet yapılanması ve terör örgütü kurmakla suçlanıyor.